yirmi altı Nisan Cumartesi günü sekizinci olan il kongremizi gerçekleştireceğiz inşallah. Hazırlıklarımız devam ediyor. Yeni nesil siyaset anlayışının mimarı Genel Başkanımız Sayın Mahmut Arıkan da bu kongremizi şereflendirecek bir konuşma yapacaktır. Öncesinde gün içerisinde bir dizi etkinliğe katılacak. Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Ayşe Ünlüce'yi ziyaret edecek. Ziyaretin ardından esnaf ziyareti ve gençlerin yoğun olduğu güzergah ve yerlerde e, vatandaşla selamlaşacak ve onları dinleyecek. Ardından yerel televizyon, gazete ziyareti ve basın mensuplarının sorun, sorularını yanıtlayacaktır. Eskişehir'deki kongremiz sadece bir parti faaliyeti değil, aynı zamanda Genel Başkanımızın siyasi duruşunu, ülke meselelerine bakışını ve çözümünü Eskişehir kamuoyunu anlatmaya gayret edecektir. Dolayısıyla bu ziyaretin şehrimiz için çok kıymetli olduğunu buradan ifade etmek istiyorum. Kıymetli basın mensupları ve dava kardeşlerim, şimdi şehrimiz ve ülke gündemine bir bakış yapalım. Hafta içerisinde değerli basın mensupları sizlerle yaptığımız söyleşide Odunpazarı Belediyesi'nin Erenköy, Huzur, Çankaya ve Alanönü mahalleleri revizyon imar uygulama planına yönelik çalışmalarının önemli olduğunu ifade etmiş ancak bazı önerilerde bulunmuştuk. Şehrimizin depreme hazır hale gelmesi için atılan bu adımların diğer mahallelerde de başlatılması gerektiğini buradan ifade etmek istiyorum. Eskişehir ve Eskişehirlilerin yaşanabilir mahalleler beklentisi ertelenmemelidir. Tabii bunu daha önce de ifade etmiştim sizlerle. Gerçekten şehrimiz depreme hazır bir şehir değil. Tabii hem Büyükşehir Belediye'mizin hem Odunpazarı Tepebaşı Belediye'mizin bu konuda bir irade ortaya koyacağını düşünüyorum. Özellikle depreme hazırlıklı binaların yapılması ve bu konuda tedbirlerin alınması gerekiyor. Sizler basın mensupları olarak da bunu zaman zaman gündeme, gündeme getirmeniz gerekiyor. Tabii şehrimizin önemli sorunları var. İmar, altyapı, ulaşım. Bugüne kadar çözüm bekleyen sorunlar bir kısmı çözüldü ama netice itibariyle hepimizin hayatını kolaylaştıracak trafikle ilgili henüz çözüm bekleyen önemli sorunlarımız var. Bu konuda ben yirmi altısında Sayın Büyükşehir Belediye Başkanı'nı Sayın Genel Başkanımızla birlikte ziyaret ettiğimde de bu konuyu orada ifade edeceğim. Bu konuda gerçekten şehrimizin bu önemli sorunlarla ilgili Saadet Partimizin önemli çözüm önerileri var. Bu konuda bizden istifade etmelerini ifade etmek istiyorum. Bunu ifade edeyim. Tabii Eskişehir bizim şehrimizin gerçekten daha yaşanabilir bir şehir haline gelmesi, hepimizin rahat edebileceği mahallelerin oluşabilmesi çok önemli. Bakınız, Eskişehir'de kira fiyatları çok yüksek. Konut fiyatları çok yüksek ama yapılacak bir imar revizyon planıyla Eskişehir'de ciddi şekilde bir konut üretimine geçebilir. Ve bu konuda insanların hem kira ödeme dertleri azalabilir hem de daha düşük ücrete daire sahibi olabilir. Bunu arzu ediyoruz. Bir de hepinizin bildiği gibi Merkez Bankası'nın politika faizinin yüzde kırk iki, kırk iki buçuktan kırk altıya ve üzerinden de yirmi dört saat geçmeden fonlama maliyetlerini artırarak örtülü olarak yüzde kırk dokuz hatta yüzde elliye yükseltilmesi ekonomideki çıkmazın bir başka göstergesidir. Hükümetin sıcak para arayışı ve günü kurtarma çabası halkın sırtına daha fazla yük bindirmeye devam ediyor. Ekonomiyi faiz lobisine teslim ederek değil, üretimi ve istihdamı önleyerek, önceleyerek ayağa kaldırabiliriz. Faiz artırımları ne enflasyonu kalıcı şekilde düşürür ne de hayat pahalılığına çözüm getirir. Bu karar vatandaşın borcunu artırır, geçimini zorlaştırır, piyasayı daraltır. Ben tabii bu konuda e, bir cümleyi hepinizin huzurunda ifade etmek istiyorum. Tabii bu konuyla ilgili Türkiye'nin aslında tarıma hiç önem vermediğini daha önce de ifade etmiştim. Bütün e, aday olduğum dönemlerde Dünya Tarım Örgütü'nün bir raporu var. Bu raporda iki bin yirmi beş yılında özellikle tankı, topu, tüfeği olan ülkelerin ayakta kalamayacağını, ancak tarıma ve hayvancılığa yatırım yapan ülkelerin ayağa kalkacağını ifade etmişti. Bakın şu an önümüz, geçen hafta bir zirai don oldu ülkemizde ve ciddi olarak e, üreticiler bundan etkilendi. Pazarlara gidiyorsunuz. Dün ben de bir pazara gittim. Fiyatların ne kadar yükseldiğini hepimiz gördük. Dolayısıyla ama bunun sadece e, bir sonuç olduğunu ifade edebilirim. Bakınız, özellikle bu hükümetin tek başardığı bir konu var ve bu konuda kendilerine teşekkür ediyorum. Başardığınız tebrikler diyoruz. Çünkü yirmi dört Kasım iki bin yirmi dört tarihinde o dönemin Tarım Bakanı Sami Güçlü Avrupa Birliği'ne üyelik sonrası yüzde otuz olan tarım nüfusunun yüzde onun altına indirilebileceğini söylemişti ve bugün geldiğimiz nokta o. Gerçekten bu konuda başardılar ve yüzde altıya düştü şu an. Dolayısıyla şuradan şimdi sizin huzurunuzda hem hükümet hem de yetkililere çağrı yapıyoruz. Sizi insafa davet ediyoruz. Ve behemhal büyükşehir bütün şehir yasasını kaldırarak köye dönüş projesini hayata geçirmenizi bekliyoruz. Tabii bu önemli. Tarım ve hayvancılığın bu ülke için ne kadar önemli olduğunu ifade ettik. Daha önce e, dünyada kendi kendisine yeten yedi tarım ülkesinden biriyken bugün özellikle dışarıdan ithal eder hale geldik. Dün demin de ifade ettim, pazar ziyaretinde esnafların bir kısmı dışarıdan soğan ithalinin yapıldığını ifade ettiler. Bu kabul edilemez bir şey. Dolayısıyla elbette bu politikaların bir sonucudur ama insanlar buna çok ciddi tepki göstermelidir. Ben bu tepkinin kıymetli olduğunu ifade ediyorum. Şu an öğretilen bir çaresizlik var. Toplum şu an kutuplaştırılıyor ama bu kutuplaştırmayla birlikte korku var, korku imparatorluğu var. Ben açıkça buradan bir şey ifade etmek istiyorum. Dün biz Eskişehir'de özellikle Gazze ile ilgili bir platform, orada bir basın açıklaması yaptık. Biz de katıldık. Akşamında İstanbul'da Cumhuriyet Halk Partisi Beyoğlu'nda Kudüs'e, Filistin'e, Gazze'ye destekle ilgili bir yürüyüş yapmak istedi ve hükümet yetkilileri, emniyet bunu engelledi. Asla bunu kabul etmiyoruz. Dolayısıyla bugün üzücü bir haber aldık. Amerika'da Rüme, Rümeysa Öztürk kardeşimiz şu an öğrenciydi ve vizesi iptal edildi, Türkiye'ye gönderilecek. Dolayısıyla dostu olan Trump, dostu, dost olarak ifade edilmişti. Brunson'ı nasıl bir dostluk çerçevesinde efendim bu ülkeden götürdüler. Bu Rümeysa Öztürk kızımıza da buradan sahip olarak öğrencilik, öğrenci yani tahsilini bitirmesi hususunda hükümetin üzerine düşeni yapmasını bekliyoruz. Ayrıca yirmi altı Nisan'da Hasan Polatkan Kültür Merkezi'nde saat yirmide yapılacak ilk kongremizde tüm Eskişehirli hemşerilerimizi Genel Başkanımız Sayın Mahmut Arıkan'la buluşmaya davet ediyorum.